Biz Tebriz sokaklarında gezmeye devam ediyoruz.
Ne kadar Türk çocuğuna önem vermişiz bak.
Çekimlerimizle, gördüğümüz, karşılaştığımız enteresan şeylerle sizleri buluşturmaya çalışıyoruz.
Değer, değerli.
Umarım bu seyahatimizden memnun kalacaksınız. Tebriz demek, Türk demek. Sevgili hocam, aklıma takılan bir soru daha var.
Efendim.
Sorabilir miyim müsaitseniz?
Buyurunuz, buyurunuz.
Eğer trafikte size engellemiyorsak, kullanış konforunuzu bozmuyorsak, Tebriz lafının kökeni nedir?
Hayır, hayır. Hayır, hayır, bozmazsın.
Tebriz nereden geliyor?
Ah, Tebriz. Tebriz'in aslı kökeni, bu kelimenin kökeni tavır, tavırdı, tabır, tavır eski Türk tayfalarındandı. İz bildiğiniz gibi bir ekti, çoğunluk eki.
Evet.
Diz, göz yani ikiden ya çok, oğuz, okların, tayfaların çokluğu. Tabriz, Tabriz yani Türk tayfasının çok olan yeri, merkezi.
Bu Azerbaycan ismi nereden geliyor?
Aha, efendim o çok maalesef Türkiye'de de ben bir çok duyurdum Azeri kelimesini, ben de çok rencide eden söz bu. Bizim Azeri yokumuz zaten. Azeri tayfa yok. Hiç dünyada yok böyle bir şey. Azer, az tayfalarımız var. Az, Azya, Asya kökü de ondan bir söylüyorlar. Az büyük Türk tayfalarındandır. Şimdi bizim abidelerde, daş yazılarda, Orhun daş yazılarında, Talas daş yazılarında az tayfalarının adı aparmış. Az er, er bildiğimiz gibi igit anlamındadır. Az er yani az tayfasının, az boyunun igidi. Bay güclü, varlı. Qan mekan, yer anlamındadır. Az Erbaygan, Azerbaycan yani az tayfasının büyük, varlı toprağı. Ne Azeri? Azeri çok yanlış termindir ki Türkiye'de ya İran'da yaygın olmuş. Biz Azerbaycanız, yani Azerbaycan'da yaşayan Türk tayfaları öyle.
Evet, bu konuya da çok dikkat almamız lazım.
Lazım, evet.
Özellikle tabii özellikle işte Türkiye Türkleri Azeri lafını terimini kullanmamaları lazım.
Termini
Bu bizim yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi.
hatalardan biri, evet.
Bölge olarak kullanabilirsiniz. Azerbaycan Türk'ü diyebilirsiniz, Azerbaycanlı diyebilirsiniz ama Azeri dediğiniz zaman ırki olarak ayırmış oluyorsunuz.
Azerbaycan, evet. Evet, evet.
Ayırma demek bize olmuyor, bize yakışmıyor.
Olmaz zaten. Ha.
Evet, çünkü biz bir bütünüz.
Bizi birbirimizden ayırmak için. Zaten siz bütün Azerbaycan'ı köy köy gezin. Köy köy araştırın. Bir kişi tapılmaz, bulunmaz size söylesin ben Azeriyim. Azeri ise burada anlamsız bir söz. Hepsi diyecek ben Türk'üm. Her yere nereye gitseniz deyip ben Türk'üm. Azeri burada işlenmez. Zaten siyasi bir termin olarak bizi uzaklaşmak için birbirimizden zaten yapmış.
Bu sadece tabii Azerbaycan için geçerli değil.
Değil, aferin.
Bu Özbekistan'a gidiyorsunuz, orada da aynı.
Kazakistan'da da öyle.
Kazakistan'a gidiyorsunuz, orada da aynı.
Uyguristan'da da öyle.
Uygur'da da aynı. Türkmenistan'da da aynı.
Evet.
Tek bir isim var, Türk.
Türk zaten
Var. Hadi bunu da şey yapalım, söyleyelim. Bizde kadınlara hanım denir.
Hanım.
Evet, hanım.
Hanım denir. Bu bir şeydir, ünvandır.
Hanım.
Hanım tabii şey Türk geleneğinde bir ünvandır. Şeylere, kadınlara verilen ama Arap geleneğinde avrat denir.
Avrat.
Avrat denir. Avrat gizli anlamında avretten gelir. Yani şey olan, saklı olan, gizli olan anlamına gelir.
Ama
Türkler kadınlara bir mertebe veriyorlar hanım diyerek, yani bir hanım diyor, bir
Hanım diyorlar. Benim hanım.
Benim han, bana han olan, bana büyük.
ünvan veriyor. Evet, bana han olan, kıymetli.
Kadın da söylediğimi kat, kat ya kat bağlamak, bağlamak anlamındadır. Kadın, kadağan da ondandır. Kadağan, kadağan. Ha, bir yeri korumak anlamında kadağan.
Bu da köken olarak Azerbaycan Türkçesi mi?
Köken Türkçe, kadim eski Türkçe, kadim Türkçe, eski Türkçe'de kadim kadağan, kadağan yani korumalı yer.
Kat. Kadim Türkçe'de.
Kadağan yani yasaktır. Kadağan yer, yasaklanan yer. Kadın yani evi koruyan, evin korucusu, ev ona bağlı olan. Ya çok güzel bir anlam. Yani kadın, her şey kadına bağlı. Evin esası, direği, özülü yani kadın. Yani ona bağlı. Korur, evi koruyan.
Evet. Kesinlikle. Peki şey soracağım hocam.
Efendim.
Emir Timur'un nasıl yaklaşıyorsunuz? Emir Timur'u ne olarak görüyorsunuz?
Biz Emir Teymur hər halda o zaman bir səhv yanlışlıklar oldu. Türklərlə savaşı, Türk torpaqlarında da ancaq böyük bir insandı, böyük bir Türk idi. Və çox dəyərli insan və türklüyünə özünə dəyər verən, keçmişinə dəyər verən bir insandır. Dəyər türkçülüğü çox yuxarı həddə.
Hocam teşekkür ederiz. Bu da bizim için önemli bir konuydu.
Rica ederim. Ha, teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Türk dünyası için önemli bir konu.
Türk dünyası için önemli bir konuydu.
Sağ olun.
Bu konuyu aydınlattığınız için ayrıca teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben size teşekkür ederim.
Hocamız bize 2 gün Tebriz'de mihmandarlık yapıyor. Tebriz'i bize gezdiriyor. Kendisi buranın yerlisi. Kökleri burada, tamırları burada.